Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Soccer Hero oynayacağız arkadaşlar. Ben bayağı geldim. Yani kusura bakmayın, videosunu çekemedim. Şuraya kadar da hep beraber geleceğiz. Bundan sonra zaten bunu bitireyim. Alışayım diye Soccer Hero 2'ye çıkmış. Onu yükleyeceğim zaten. Onun videolarını çekeceğiz. Alışayım diye ben bayağı geldim. Şimdi geri kalanını sizlerle birlikte bitireceğiz. Başlayalım. İnşallah güzel olur. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle veriyoruz. Bakıyorum şöyle biri yok. Şöyle vereyim o zaman. Vur kafayı 90'a. Oh. Ah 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 ah. Arkadaşlar canlarımız bitene kadar oynayacağız. Bakalım ne yapacağız. Yok. O kafa. Şut. Oh. Ah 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 ah. Böyle gösterdiğine göre şuraya mı atacağız acaba? Evet. Şöyle vuracağız. Ve şut. Güzel. Bir yıldız geldi. Şimdi yılın genç oyuncusu bakalım. Manchester Liverpool 2-0 gerideyiz galiba. Yo, 1-0'mış. Pasımızı verdik. Şimdi Sertan ortada top istiyor. Sertan aldı. Vurdu kafaya ve gol. Ve gol ve gol ama yeniliyoruz. O çok kötü işte. Ortayı açtık. Gol olur mu? Yes. <gasps> Oh! Ya nasıl direkt? Orta geliyor Sertan'a. Sertan aldı. Sertan vurdu ve gol. Şimdi şöyle tacımızı attık. Pasımızı verdik. Artık bunu da at yani. At gari bunu da. Ya! Aa! Ya troll mü gibi troll mü çekiyorsunuz? Aa! Aferin lan Sertan. Offside. Ay zaten taştan offside olmaz. Bunu atamazsan. Yes. Artık yeter yani. Gerek yok. Haydi bakalım. Oha oha 2-0 ne ara geriye düştük be ya.
Niye böyle kullandım? Neyse güzel kullanmışız. Gol. Ah be. Aga be. Lan. Şöyle dışarı çıkartacağım. Tamam mı? Şöyle vuracağım. Ve güm diyor. Allahu Ekber. Nasıl? Vur lan gelişine voleye. Ver pasını. Sen de bırak. Sen de Allah ne verse vur. Ya önümüze düşmüyor mu ya? Veriyorum abi pası. Vur lan voleyi. Ortayı şişirdik. Yapma be. Bu bölüm biraz zorladı ya. Hatta bayağı zorladı beni. <gasps> Allah, yanlışlıkla attım oraya bu sefer. Şuraya atacağım ben ya. Oradan da ortayı şişirdik. Pasımızı verdik. Artık bitti. Yapma be. Keşke yenseydik falan. O güzel olurdu. Manchester soluyor. Ne solması abi? Bir maç kaybettik diye hemen soluyoruz. 1-0 gerideyiz. Sertan'a yerden bir pas atabiliriz. Sertan döndü. Pasını attı şimdi. Bir pas. Ondan da pas. Şimdi top bizde. Pasımızı verdik. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Vur aslanım. Ve gol. Dakikalar 77. Pas geldi. Sertan'a offside'da mı? Galiba. O yüzden şöyle atalım. Şöyle bir pas. Şimdi güzel aldık. Haydi oğlum. Vurma. Aradan bırakabilir misin? Bıraktı valla. İşte bu. Aa! Offside ingen. Ah be. Ne yapacağız şimdi? Beşik geçer belki. Geçmedi. Güzel. Bu güzel pas işte. Şu da güzel. Şu da güzel. Abi güzel döndün. Aferin Sertan. Şöyle ver. Güzel. Vurma. Pası attı aradan. Sertan gole gidiyor. Sertan baktı kaleye. Vurdu. Kaleci çıkarttı. Kaleci. Aferin. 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 Çok güzel gidiyoruz. Şöyle ver. Çok iyi. Sen de ver şöyle, mükemmel. Ama ne yapıyorsun? Tam güzel. Aradan yolda bitirsin o da. Onu da bitirirsin gari. Ya nasıl ya? Of be of. Döndük. Pasımızı veremedik. Of of. Bir de şu sağ kanattan deneyelim şansımızı.
Güzel geldik bu sefer. Harbiden güzel geldik. Aradan yollayamadık. Yollayamadık. Bu ne? Ha bak arkadaşlar, size dediğim o mu acaba? O mu? Yok, bu değil. Çık abi şuradan ya. Allah Allah. Ne reklammış. Arkadaşlar bir şey dondu. Hadi reklam git. Abi gitsene. Ne oldu? Herhalde oyuna giriyor aynen. Ay. 73'te kalmışız. Şimdi başladık tekrardan. Pasımızı verdik. Ondan da pas. Güzel. Güzel çıktık. Güzel geldik şu ana kadar. Güzel. Aradan oyna ona. Ya da şunu at. Çok güzel. Sen de şunu at. Çok güzel. Nereye atacağım? Boş alan şurası varmış. Sen de bunu at. Mükemmel. Sen nereye atacaksın? Şuraya at. Sen de mükemmel oynadın. Aferin, güzel geldik. Sen de dön. Allah ne verdiyse vurma, aradan at. Sen de artık yani bitir gari. Yes. Güzel. Pasımızı verdik. Abi Sertan offside'da. Şunu at. Hayır be. Ay ücretsiz, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok iyi be. Vur lan. Girdi. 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 İşte bu. Çok şükür girdi ya. Hemen kullandık. Sertan gidiyor. Şöyle verir misin? Verdi vallahi. Nereye? Tamam sen de ver. Aa, ya ücretsiz versene. Çok vurdum yanlışlıkla ya. Sertan. Sertan. Attı pasını. Şimdi ver. Beşik geçer o. Nefis. Şimdi şut ve gol. Gol be. Gol be. Valencia 1-0 2-0. Pasımızı verdik. Vur be Sertan, belki girer. Sertan 90'a. Sertan 90'a. İşte bu kadar. Bu arada kaç lazım? 146. Oho. 146'yı biz havada karada getiririz. Şimdi aradan gördük. Sertan gole gidiyor mu? Hayır. Arkadaki adamı hesaplamam lazım. O zaman şu iyi.
Ya koş azıcık. Neyse. Arkadaşlar, canlarımız bitti. Güzel bir Score Hero bölümü olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.